Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu örnekle mini bir çanta çalışacağız. Umarım aradığınız model çanta budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. İpimiz şerit polyester, tığım 0 numara. İpimi bu şekilde kilo işi aldım. Çanta askımız için kullanacağımız aparatımız daire şeklinde basmalı, yaylı. 92 zincirle çantamıza başlıyoruz. Kolay gelsin. İlk ilmeğimi bu şekilde aldım ve sıkıladım. Sonrasında 92 tane zincir çekiyorum. 92 zincirimi hazırladım. Hemen birinci değil ikinci üst kanattan bir ilmek alıyorum ve kaydırma işlemi yapıyorum. 8 tane yapacağım bundan. 2 3 4 5 6 7 8. İki başta bu kısımda ve bu kısımda 8 tane kaydırma işlemimiz hep olacak. Bundan sonra bir kez doluyorum. 8 tane kaydırma işlemi yaptım. Bir kez doladım. Yine üst kanatlardan alarak devam ediyorum. 1 2 3 4 5 4 5 tane 5 tane de kaydırma işlemi yapıyorum. Hiç dolamadım. Direkt ilmeğimin içinden geçiriyorum diğer ilmeğimi. 2 3 4 5.
Kenardaki 8'den sonra 5 çakma sık iğne, 5 kaydırma işlemi. Tekrar 5 tane çakma sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 tane kaydırma işlemi. 1, 2, 3, 4, 5. Son 8 ilmeğimize kadar, zincirimize kadar 5 5 olarak devam ediyoruz. Sıralamamız bu şekilde. Son 8 kaydırma işlemi yapılacak sürekli. Beşerli beşerli ilmeklerimizi değiştirerek sıramızı tamamladık. 8 tane çakma, 5 pardon kaydırma, çakma, kaydırma, çakma, kaydırma, çakma. Bu şekilde 5 5 devam ettik. 5 ilmekte bir değiştirdik ilmek alış şeklimizi ve son 8 ilmeğimizi kaydırma işlemi yapıyoruz. Bu hiç değişmeyecek başta ve sonda. 1, 2, 8 tane kaydırma işlemimizi yaptık ve sıramızı tamamladık. İkinci sıramıza geçiyoruz. Döndük. Bir zincirle dönüyoruz. Hemen buradaki arka kanattan kaydırma işlemimizi yapmaya başladık. 1, 2, 3, hep arka kanattan alıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8. Örneklerimiz iki sırada bir değişecek. Bu sırada da çakma sık iğnelerimizin üzerine çakma sık iğne, kaydırma işlemlerimizin üzerine de kaydırma işlemini yapacağız. Yine beşerli 8 tane kaydırma yaptık. Kenar kısmımız bir kez doluyoruz. Yine arka kanattan alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İki sırada bir yer değiştireceğiz. Şu an üst üste geliyor. Kaydırma işlemi yapıyoruz. 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Sıralamamız bu şekilde. Tekrar 5 tane. Bu şekilde devam edelim. Sıralamamızı bu şekilde yaptık. Son 8 tane ve kaydırma işlemiyle ikinci sıramızı tamamlıyoruz. 8 tane kaydırma işlemi yapıyoruz. Ve bu örneğimiz, çantamız bitene kadar bu kısımlarda hep aynı şekilde 8 8 başta ve sonda. Sıramızı tamamladık. Bir zincir çektik. Dönmeden önce şu şekilde giriyorum. Herhangi bir karışıklık olmasın ve kaydırma işlemine başladım. 8 tane kaydırma işlemimizi yapıyoruz. Kenardaki 8 tane kaydırma işlemimi yaptım. Bu kısma kaydırma işlemi yapacağız bu sırada. Çakmaydı iki sıra. Şimdi iki sırada üst üste gelecek şekilde kaydırma işlemi yapıyoruz. 8 tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Hep arka kanattan alıyoruz örgümüzün sonuna kadar. Bu kısımdan bu şekilde sayarsanız bu sırada 13 tane kaydırma yaptık. Bir kez doluyoruz ve 5 tane çakma sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonrasında 5 tane kaydırma. Bu sırada da sıralamamız bu şekilde devam edecek. 3, 4, 5. Tekrar 5 tane çakma. Son 8'e kadar bu şekilde devam ediyoruz. Aradaki ilmeklerimiz beşer beşer değişiyor. Son 5 kaydırmamı yaptım. 8 tane daha kaydırma işlemi yapıyoruz ve bir sonraki sıraya geliyoruz. Tekrar bir sonraki sıraya geçtik. 8 tane kaydırma işlemimizi yaptık. Bu sırada kaydırma işlemimiz var. 5 tane. 2 sırada bir yer değiştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir önceki sırada çakma sık iğne yaptığımız noktamız ve 5 tane çakma sık iğnesi yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve tekrar kaydırma işlemi. Umarım bu noktaya kadar anlaşıldı. Bundan sonra işlemlerimiz bu şekilde iki sırada bir yön değiştireceğiz. Kaydırma ya da çakma. Kenardaki 8 ilmeğimiz hiç değişmiyor. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar genişliğe bu şekilde örmeye devam ediyoruz. İstediğimiz noktaya gelene kadar bu şekilde ördüm. Başlangıç ipim burada, bitirdiğim nokta bu kısım ve buradan bu şekilde sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34 tane zincir gibi görünen nokta ve bu şekilde çantamı bütününü, daha doğrusu büyük kısmını tamamladım. Kenar kısmını yapacağız.
Bu şekilde karşılıklı getiriyorum. Alttaki 5 taneye kenar kısmımızı başlıyoruz. Bir tane bu şekilde sıkıladıktan sonra çıkardım. 1 2 3 4 1 2 3 4 ve bu kısma yine kanatlardan alarak bu şekilde 1 2 3 4 ve şu noktadan giriyorum. 5 tane sık iğne yapacağız. Girdim. Bir zincir çektim ve aynı noktaya bir kez daha batıyorum. İpimi de o ara iç kısma alıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Hemen sonrasına 2 3 4 ve 5. 1 2 3 4 5. Bir zincir çekeceğiz. Üst sıraya çıkacağız. İpimizi de bu şekilde araya aldım. Bir zincir ve döndük. Daha sonra da saklayabiliriz. Şimdi de içine alabiliriz buradaki ipimizi. Hemen ilk noktadan girdim. Ve yine 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5. Bu şekilde 35 sıra öreceğiz. Tekrar bir zincir, döndük ve devam ediyoruz. Hemen ilk noktaya girdik. 5. Aynı şekilde diğer orta kısma da yapacağız ve 35 tane 35 sıra öreceğiz.
35 sıra ördüm. Bu kısımdaki ilk sıramız 1. Sonrasını ikişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6 diyerek 35 sıraya tamamlıyorum. Alttaki sırayı unutmuyorsunuz. Burası 1. Sonrasını çifter saydım ve 35 sıra ördükten sonra bir sıra ters sık iğne yapacağım bu kenara. Bir zincir çektim. Hemen bu şekilde tutuyorum. Düz yüzümüz burası. Geriye doğru battım ve aldım. Geriye doğru battım. İlmeğimi aldım içinden. 5 tane ters sık iğne yapıyoruz bu noktaya. Aynı şekilde diğer kenara da yapıyoruz. Çantamızın bu kısmına getirdik. 8 tane aşağı sayıyoruz. Hemen buradaki noktadan girdik ve ilmeğimizi aldık. Bir sonraki noktadan giriyorum. Aynı şekilde burada da kaydırma işlemi yapıyorum. Bir buradan, bir yan taraftaki sırayla her noktaya girerek yan parçamızı çantamıza ekliyoruz, tutturuyoruz. Bu şekilde devam edelim. Kenara alta kadar. Çantamızın kenarını bu şekilde taban kısmına kadar diktik. Bu noktada diğer kısmı yapabilmemiz için yine kaydırma işlemi yapıyoruz. Buradan girip arka taraftan Her sık iğnemizden bir tane alıyoruz ve 5 tane taban kısmında da kaydırma işlemimiz oluyor. Ve sonuncu işlemim. Diğer tarafı da aynı şekilde karşılıklı gelecek şekilde tek tek kaydırma işlemi yaparak dikmeye devam ediyorum. Kenarımızı tamamladık. Bu noktada ipimizin geçmiş olduğu son noktadan bir kez de tığımızla girdik ve ilmeğimizi bu noktadan çekiyoruz. Tuttum ve ipimin olduğu tarafa çektim. Bu şekilde sıkıladıktan sonra bir düğüm atıp arka tarafa geçiyoruz. Düğümümü attım. Yine aynı noktadan ipimi arkaya çekiyorum. Buradan geçirdikten sonra bir zincir daha atıp iç kısımdan iğne ile, pardon, zincirimi atamadım. Tekrar bu şekilde ipimizi saklıyoruz. Gidebildiği yere kadar devam ediyoruz. Uç kısmını da yakacağız.
Buradaki ipimizi de yine aynı şekilde buraya kadar getirip ucunu yakalım. Diğer kenarımızı da bu şekilde bu kısma tutturacağız. Arkadaki kanatlardan alarak tutturmamız gerekiyor bu noktada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.'nin arka kanadına girdim. Ve bu şekilde aldıktan sonra yine arka kanattan ipimi ön tarafa alıyorum. Bu noktadan kaydırma işlemi yaparak diğer kenarımıza yaptığımız gibi yan tarafı tutturuyoruz. Uç kısımdaki iplerimizi de bu şekilde araya alabiliriz. Bir iki daha geçirdikten sonra iç kısma iplerimizin uçlarını yakarak saklayalım. Bu kısma kadar çektim. Aradan göstermeden ucundan hafif kesiyorum. Çantamızın örgü kısmını tamamladık. Umarım anlatabilmişimdir. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümüne yazarak bana iletebilirsiniz. Hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Çantamızın bu kısmına bu kadar mesafeden önce şişle, tığıyla bu şekilde biraz açıyorum. Daha sonrasında görmüş olduğunuz noktadan açıyorum. Bu şekilde tuttum, tutamadım. Karşı tarafına da aynı şekilde açıyorum.
Buradaki noktadan geçiriyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.